Bu film Stephen King romanlarının en başarılı uyarlamalarından bir tanesi. bin dokuz yüz doksan yılında aynı isimli bir mini dizi yayınlanmıştı. Film diziden tam yirmi yedi yıl sonra iki bin on yedi yılında gösterime girdi. Filmdeki korkunç karakter Pennywise yirmi yedi yıllık periyotlarla ortaya çıktığı için bu tarih özellikle seçilmiş. İlk filmi seyrederken kendinizi bir an için Stranger Things izliyor sanabilirsiniz. Çocukların arasında gördüğümüz o enerji, okulda bunların zorbalığa uğraması, hatta bunların yaşları ve verdikleri o mücadele. Stranger Things ve bu film arasında çaprazlama bir etkileşim var. Stranger Things iki bin on altı yapımı ve bin dokuz yüz doksan yılındaki o mini diziden ya da en azından King'in bin dokuz yüz seksen altıda basılmış o romanından ilham aldığı bir sır değil. Bunu izlediğiniz zaman görüyorsunuz zaten. iki bin on yedide yayınlanan film ise dizinin atmosferinden etkilenmiş ve sanki ona benzer bir hava yakalamak istemiş. Çünkü Stranger Things çok tutulmuştu. Filmde yedi tane çocuğun gizemli palyaço Pennywise'a karşı verdiği mücadele anlatılıyor. Pennywise çoğunlukla çocukları avlayan ve onların etiyle beslenen bir yaratık. İnsanların bilinçaltındaki korkularını onlara karşı kullanıyor. En çok neyden ya da kimden korkuyorsanız size o şekilde yaklaşıyor. Bu filmin ya da romanın en başta üçüncü tekil şahısla isimlendirilmesinin nedeni muhtemelen bu. Palyaço Pennywise'ın her kılığa girebilmesi ve her şeye, herkese dönüşebilmesi. Pennywise korkuların içeriğine göre fiziksel değişim geçiriyor. Ondan ne kadar çok korkarsanız Pennywise o kadar güçleniyor ve onun asıl gücü işte buradan geliyor. Bu bağlamda Pennywise'ın Freddy Krueger'la benzeştiğini görüyoruz. Ne kadar korku o kadar güç. Pennywise'ın etkisine girenler bir anda bulunduğu ortamdan zihinsel olarak soyutlanıyor ve farklı bir boyutta korkularıyla yüzleşmeye başlıyor. Seride iki tane film bulunuyor. İkinci film ilk filmin yirmi yedi yıl sonrasında geçiyor. İlk filmde seyrettiğimiz çocuklar artık büyümüştür ama bu kabuslarıyla bir kez daha yüzleşmeleri gerekmektedir. Pennywise yirmi yedi yıl sonra geri dönmüştür. İkinci film teknik anlamda ilk filmden daha üstün olsa da ben birinci filmi daha çok beğendim. Filmin karakter derinlikleri gerçekten çok güzel. Her bir çocuğun kendisine özgü karakteri, birbiriyle olan ilişkileri, yaşanmışlıkların yetişkinliğe olan etkisi o kadar güzel aktarılmış ki. Örneğin kekeme ama grubun lideri olan biri var. Kekeme olması onun bazı çocuklar tarafından alaya alınmasına neden olsa da o gruba liderlik yapabiliyor. Babası tarafından istismara uğradığını anladığımız Bev var. Onun dışında hastalıklara karşı aşırı derecede titiz davranmaya çalışan Eddie var.
Do you think this will help me, Eddie?
Tüm bunların arasındaki etkileşim filme gerçekten çok güzel aktarılmış. Ayrıca birkaç cümlelik bir aşk mektubu gibi minik detayların devasa olayları tetiklemesi ve bunların kesişimi, bunlar çok iyiydi. Hikaye arasına serpiştirilmiş o masum ve tertemiz aşk ikinci filmin sonunda çok güzel bağlanmış. Bu iki film tabii ki senaryo bağlamında çok şaşırtıcı ve vurucu değil. Hatta pek çok sahnesi klişe diyebiliriz. Final örneğin her iki filmin finali de çok klişeydi. Ama özellikle ilk filmin kelimenin tam anlamıyla her bir detayı o kadar güzel ki oyuncuların performansları, karakterlerin kendisi, sinematografi, kurgu, sadece bu harika bileşimi seyretmek için bile bu filmi izleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Sonuç olarak eğer aklınızda soru işaretleri varsa bunları bir tarafa bırakarak bu korkunç palyaçoyla tanışmanızı çok geciktirmeyin derim.